Neo Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Detroit Become Human serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amanda'nın yanına geldik. Amanda nerede kim bilir şimdi. Bu Connor'ın Amanda ile arasında bir bağlantı var ama yani Amanda Connor'ın bu işleri çözmesini çok istiyor. Yani bir an önce bu aykırıların önüne geçilmesi, neden olduğunu, neden kaynaklandığını bulmasını istiyor. Bu androidleri piyasaya süren veyahut da ortaya çıkartan kişi bu kadın mı bilmiyoruz ama ilerleyen zamanlarda, ilerleyen
Hello, Amanda.
Connor, I've been expecting you.
bölümlerde öğreneceğiz inşallah.
Would you mind a little walk? That deviant seemed to be an intriguing case. Pity you didn't manage to capture it.
Amanda sinirlendi gene. Yani güveni düştü bize karşı.
Deviants are completely irrational, which makes it difficult to anticipate their behavior. But I should have been more effective.
Did you manage to learn anything?
The walls of the apartment were covered with drawings of labyrinths and other symbols. Like the other deviants, it seemed obsessed with R A nine.
What else?
Kuşlardan bahsedelim bir de.
It was fascinated by birds. We've seen deviants interested in other life forms, like insects or pets. But nothing like this.
You came very close to capturing that deviant. How is your relationship with the lieutenant developing?
Hank'i kurtarmaktan. Yani onu kurtardık.
He seemed grateful that I saved his life on the roof.
Ne yapsaydım? Hank'in aşağı düşmesine engel olmasa mıydı?
He didn't say anything, but he expressed it in his own way.
We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this, whatever it takes.
I will solve this investigation, Amanda. I won't disappoint you.
A new case just came in. Find Anderson and investigate it.
Sen nereden biliyorsun dava geldiğini ya? Bu kadınla bir gizem var ama bakalım çözeceğiz ilerleyen günlerde.
Lieutenant Anderson!
Zili çalalım bir de.
Anybody home?
İçeri giden bir yol bul. Connor yeter Connor. Yemin ediyorum benim bile başım ağrıdı ya. O nasıl bir zil ya? Farklı bir yol bulmamız lazım. Arka tarafta bir giriş vardır muhakkak. Köpek mi o? Aynen. Hank baygın.
Lieutenant Anderson! Easy, Sumo. I'm your friend. <laughs> See? I know your name. I'm here to save your owner.
Ne olmuş bu? Sızmış herhalde ya. Yani alkol komasına girmiş. Oğlum Connor ilerlesene. İskoç viskisi. Bir mermi kalmış içinde.
Lieutenant. Wake up, Lieutenant. It's me, Connor.
Yok, <laughs> yok artık. Connor sakin ol kardeşim.
I'm going to sober you up for your own safety. I'll have to warn you, this may be unpleasant.
Nasıl bir tokat attın ya?
Hey! Leave me alone, you fucking android. Get the fuck out of my house.
I'm sorry, Lieutenant, but I need you. Thank you in advance for your cooperation.
Get the fuck out of here! Hey! Sumo! Attack! Good dog. Attack! Fuck, I think I'm gonna be sick.
Dur ortalık yere kusma da. Şimdi sen bize Androidiz Androidiz diye temiz ettirmek zorunda bırakırsın.
Oh, leave me alone, you asshole. I'm not going anywhere.
Yapmışlığımız var ne de olsa.
What the hell are you doing? Oh, no, no, no. I don't want a bath. Thank you.
Sorry, Lieutenant. It's for your own good.
Ah! Ah! Turn it off! Turn it off! Ah! Ah!
Şimdi kendine gelmişsindir büyük bir ihtimal.
What the fuck are you doing here?
A homicide was reported forty-three minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home.
<sighs> Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. <sighs> Can't you just leave me alone?
Mantıksal yaklaşalım.
Unfortunately, I cannot. I've been programmed to investigate this case, and I can't do it without you.
I don't give a shit about your goddamn case.
Lieutenant, you're not yourself. You should...
Beat it, you hear me? Get the hell out of here.
Adam ayakta duramıyor ya. Biz bununla nasıl vakaya gideceğiz? Sataşalım.
I understand. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown. Guess they'll have to solve the case without us.
You know, probably wouldn't do me any harm to get some air. There's some clothes in the bedroom there.
I'll go get them.
Yeah.
What do you want to wear?
Whatever.
Vay, kıyafet seçebiliyoruz. Ortadaki çok acayip duruyor ya. Adamın ne giyeceğine karar veriyoruz ya. Şunları giy bakayım nasıl duracak üstünde.
Are you all right, Lieutenant?
Yeah, yeah. <sighs> Wonderful. Just, uh, give me five minutes, okay?
Sure.
Allah seni kahretsin. Pislik. Bir de gösterdiler ya.
Her speech to Congress today, she demanded that all Russian troops withdraw from the Arctic region.
Her ne kadar oyun da olsa insanın midesi bulanır.
This is clearly a new escalation in the conflict. Many experts are suggesting the specter of a third world war draws closer every day.
Hank oğlunu kaybetmiş. Vay be, bu adam o yüzden dolayı içiyor sürekli herhalde. Başka bakacak bir şey kalmadı herhalde ya. Yerde bir şey var, bir saniye. Adamlar her şeyi düşünmüşler ya. Android'in her çeşitini yapmışlar.
Are you okay, Lieutenant?
Teğmen beş dakika geçti ya. Acelemiz var, cinayet var. Olay yerini incelememiz lazım. Sen hala kusmakla meşgulsün. Dur şurada da bir şey var ya. Ona, ona baktık. Tabancasına bakmadık mı girdiğimiz zaman ya? Soru soralım bir bakalım.
What were you doing with the gun?
Russian roulette. Wanted to see how long I could last. Must have collapsed before I found out.
You were lucky. The next shot would have killed you.
Arkadaşlar güzel kıyafet seçmemiş mi? Yani adama yakışmış.
Be a good dog, Sumo.
Yaşına göre.
I won't be long.
Uygun yani. Gömlek o kadar çok absürt de değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burası bölüm sonu. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.